Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Armadillo farmımızın yerine bakır bir heykel yapmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. İyi seyirler. Çınar'ın, Hakan'ın bir de kasa. Kuzey'inkinden üç tane alıyorum Kuzey. Duruyor. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi demir kazma yapma yoluna doğru ilerliyoruz. Sonra da aha, bakır buldum. Bakır buldum. Yolda banka, bankanın yolundan dönerken.
Topla.
Şuradan hemen demir kazmamızı craftladık. Güzel.
Ben çok güzel bir madene indim. Bakır topluyorum şu an.
Güzel. Ben de hemen bankanın yanında görmüştüm de ben koşamıyorum. Ege, biraz yemeği atsana. Biraz yemek atsana. Bitmediyse.
Atıyorum.
İki tane at. Hı, eyvallah. Biraz fazla oldu ama. Sağ ol. Hemen şu bankanın yanında görmüştüm arkadaşlar. Oraya doğru gideceğim şimdi. Evet. Hemen şuradaki bakırları kazalım. yirmi yedi tane çıktı be. Bayağı geldi yine. Neyse. Ben de madene ineyim. Aa, demir buldum.
Dağda falan mı çıktım ben ya? Heh, güzel. İşte bu. Evet arkadaşlar, geldik evimize geri. Şimdi bakırları eriteceğiz. Kuzeye çıkmadan önce iki stek falan toplamıştı galiba. Onları da hemen alalım şuradan. Oo, çok güzel. Şimdi kömür yok mu? Kömür yok galiba. Şurada da yok. Evet. Buradaki kömürleri falan birleştirelim. Burada yok. Burada da kömür yok. Güzel. Şimdi erimesini bekliyoruz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ki kömürümüz bittiği için kalan bakırları eritemiyorum. O yüzden demir eriteceğim. Birazcık kendime bir set yapacağım ve yeni bir kazma yapacağım. Ve kömür kazmaya gideceğim. Evet arkadaşlar, şu an yani erittiğimiz bakırları hepsini bloğa dönüştürüp buraya koydum. Ve bu, bu kadar yetti. Daha bayağı bir stekten fazla bakır lazım bize. O yüzden bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kanala abone olup like atmayı ve hangi içerikleri istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.